Vitruta, Bir Kitap Bir Film Bir Şey Podcast'i sunar.
Merhabalar, Bir Kitap Bir Film Bir Şey Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Her hafta olduğu üzere karşınızdayız. Ben Eylül Görmüş, karşımda da Tuğçe Arslan Üçer var. Yine bir perşembe sabahı ve yine sevgili Vitruta'nın destekleriyle bu bölümü sizlere sunuyoruz. Kendilerine her hafta olduğu gibi teşekkür edelim. Bir de bizler için tanımladıkları Bir Kitap Bir Film indirim kodunun web sitelerinde geçerli olduğunu da hatırlatalım. Ve gelelim sebebi ziyaretimize. Uzun bir aranın ardından gündemden bir şekilde sebeplenmemiş, ona göre seçilmemiş bir konuyla karşınızdayız. Ama hayat bu, yine bağlanır mı oraya bilmiyoruz. Tesadüfler üzerine konuşacağız. Tesadüflere yüklediğimiz anlamlar üzerine konuşacağız. Biraz anlamaya çalışacağız. Tesadüf demişken, siz bu bölümü dinlerken o gün benim doğum günüm olacak. Bak, tesadüfe bak. Buna tabii ki bir anlam yüklemeyeceğim bir perşembe günü çünkü. Perşembeye denk geldiği için mutluyum. Çünkü geçen sene çarşambaydı ve ben o gece yayını yapmak zorunda kalmıştım hayat. Evet, bu anlamsızca uzun girişin ardından. Şimdi bu tesadüf meselesi açıkçası benim nerede duracağımı tam bilmediğim bir konu. Çünkü ben fark ettim ki acayip tesadüf toplamaya meraklı bir insanım ben. Bayılıyorum yani. Ay çok anlamlı falan gibi bir yerde duruyorum. Böyle bir şey bir şeye denk geldiğinde ne bileyim bir kitaptaki bir kelime falan acayip gaza geliyorum falan. Ama yani romantik bir insanım herhalde ondan. Podcast'in rasyonel sesi olarak Tuğçe Hanım, acaba <laughs> sizin bir takım yüz ifadeleri yapıyor bana şu an, ben öyle bir şey değilim diye. Öyle. Siz her şeyden önce bir anne olarak rasyonelitenizi yitiremezsiniz. Benim öyle bir lüksüm var, sizin yok. Sizin tesadüflerle ilişkiniz nasıldır diye başlayayım.
Teşekkür ederim Eylül Hanım bu garip giriş için size. Ya evet, bence bu arada mantığın sesi benim bu podcast'te ama romantik sesinde sen olman biraz bu podcast'in romantizm seviyesi için bana biraz üzücü <laughs> geldi açıkçası. Demek ki romantizm seviyesi biraz düşük bir podcast ne yazık ki, kusura bakmayın.
Çok haklısın. Bu kadar oluyor. Evet.
Tesadüflerle aram kötüdür benim. Yani böyle bir şeyleri oradan anlam çıkarmak ve böyle onu böyle tesadüflere bağlamak üstüne çok düşünmem hayatta. Ama rastgeleliğe de yani o hani hayatın kendi akışına da inanıp saygı duyup onu gören bir yapım var açıkçası. Ve iyi, yani tesadüfleri iyi karşıladığımı düşünüyorum. Böyle hani onlardan böyle büyük anlamlar çıkartıp vay işte kitapta bu filmde de şöyle bir şey vardı ya da işte bu hayatımızın bu dönemine denk geldi bak ne büyük bir tesadüf gibi büyük büyük şeyler genelde söylemem ya da peşinden koşmam. Ama dediğim gibi onu iyi karşılarım. Yani hayatımdaki olaylara etkisini genelde iyi görürüm, akışına bırakırım, tesadüflerin tadını çıkarmaya bakarım. O yüzden ya ilişkim kötüdür diyemem ama hani genelde böyle yani. Biraz nötr bir yerdeyim tesadüflere karşı. Sizin kadar yüksek duygularla bağlı değilim Eylül Hanım tesadüflere.
Yani benim girişime laf eden Tuğçe Hanım'ın hiçbir şey olmadıysa da kesinlikle bir şeyler olduğu tadındaki cevabına dair değerlendirmeyi dinleyicilerimize bırakıyorum.
Ya tesadüflerle aran nasıldır gibi bir soruyla, yani bu ancak gelişme bölümünde sorulabilecek bir soru. <laughs> Sen bunu giriş bölümünde <laughs> soruyorsun. Sonra da ne bekliyorsun? Bir saniye, kendi girişime sadık kalıyorum. Eylül Hanım, lütfen, lütfen karışmayın. Tesadüf kelimesinin kökeninden <laughs> başlamak istiyorum.
Al işte yani ne kadar ezber. Biraz açık olalım ya yeniliklere, değişik. O kadar sinema izliyorsunuz. Hikaye anlatmanın bin bir biçimi var Tuğçe Hanım. Ne diyeyim? Buyurun peki.
Ben kendi şeyime dönüyorum, etimolojisine falan. Tahmin edebileceğiniz gibi tabii Arapça bir kökeni var tesadüf kelimesinin. Şatf kökünden geliyor. O da karşılaşmak manasına geliyor. Yüz yüze gelmek anlamı var. İngilizce'de de böyle coincidence, hani bildiğimiz aslında. Fransızca'da da şans, rastlantı kökünden geliyor, oradaki hasart kökünden. Bu İngilizce'deki aslında bu yani co, oradaki Latince'deki co anlamından, yani birliktelik var aslında tesadüfte. Bence tesadüfle ilgili en hoş sedası bu tesadüf kelimesinin aslında. Yani biraz böyle şeydeki çağrışımı da öyle zaten. Arapçadan gelen çağrışımı da öyle. Oradaki o olayların kontrolümüz dışındaki aslında birlikteliğine bu anlamda vurgu yapıyor. Yani bizim dışımızda bir şeyler oluyor ve onların birlikteliğinden de bir hayatımıza etki eden bir sonuç doğuyor. Şimdi tesadüfü böyle düşününce yani biraz da böyle bir anlamlı bir karşılaşma anı var aslında tesadüfte. Çünkü hayatımıza etkisi olan olayları çağrıştırıyor. Şimdi hikaye dediniz. Evet, buradan da bir hikaye olasılığı doğuyor aslında. Tesadüfün en tatlı yanı bu. Bizim dışımızda bir şeyler gelişiyor ve orada yepyeni bir hikaye doğuyor. Belki rastlantıyla en büyük farkı da bu olabilir tesadüfün. Rastlantıda biraz daha nötr ve biraz daha mekanik bir izlenim var bakıldığında. Yani işte bir olasılıklar zincirinin sonucu gibi. Ama tesadüf biraz daha böyle bir anlam yüklemeye dönük bir kelime. Şimdi tesadüfe nötrüm dedim. Övdüm de övdüm tesadüf kelimesine.
Yani ne diyebilirim? Siz zaten kendi kendinizi yine dinleyicilerin takdirine bırakıyorum bu açıklamalarınızı. Öncelikle ama tabii ki cevaplarım var. Rastlantıyla ben de onun köküne bakmıştım, etimolojisine. O da Farsçadan geliyormuş. Rast sözcüğünden türemiş. Rast da sağ, düz, doğru, denk, hayırlı anlamına geliyormuş. Enteresan. Mesela Türkçedeki rast gelmek, karşılaşmak deyimi Farsçadaki rast amadan, yani memnun olmak, iki kişi karşılaştığında söylenen söz deyiminden çevrilmiş. Çok enteresan. Bence yani rastlantıda da bir aslında belki artık öyle kullanmıyoruz, dil çok yaşayan bir şey ve kelimelerin anlamları değişiyor sürekli belki kullandıkça biz. Ama aslında rastlantıda da böyle bir hoşluk hali varmış kökü itibariyle, bir memnuniyet o denk gelişten ötürü.
Sizin yaklaşımınızı Tuğçe Hanım, madem öyle bu podcast'ın seviyesini, entelektüel seviyesini birazcık yükselteyim izninizle. Sizin yaklaşımınız bana Nietzsche'nin meşhur Amor Fati şeyini hatırlattı. Kavramını. Ne demek? Kaderini sevmek. Hani dediniz ya, rastlantılara çok anlam yüklemem ama onları kabullenirim. Böyle çok olgun bir ruh gibi bir takım beyanlarınız oldu. Tuğçe Hanım, bu arada bundan sonra bu podcastleri gece kaydetmeyelim rica ediyorum. Gece kaydettiğimiz bölümlerde bariz bir tuhaflık hali oluyor. Bence mesela dinleyicilerimiz ha şu bölüm gece diyebilirler bu bilgiden sonra.
Tuhaflık yumuşak bir kelime oldu. İkimiz de aslında oranın <laughs> hak ettiği kelimeyi biliyoruz ama neyse.
Evet, enerjimizin son kırıntısıyla podcast kaydettiğimizde genelde enerji patlamasına benzeyen bir şey oluyor. Neyse, evet, Amor Fati. Nietzsche'nin malum kavramı ne diyor? İşte uzun hikaye ama bu da bengi dönüşü teorisinden geliyor. O da hayatta her şeyin tekrarladığı meselesi malumunuz ve aslında da bir şekilde olanı kabullenip her şeyin bir döngüden ibaret olduğunu kabullenip bundan haz alabilmek insanın elindedir. Dolayısıyla bu ebedi dönüşü kabullenmek hayatımıza anlam eklemek anlamına gelir ve dolayısıyla işte bu kaderini sevme meselesine geliyor. Bunu tesadüfle ilişkilendirdiğimizde de işte hayatın önceden planlanmamış gibi gözüken kesişme ya da sürprizlerini rastlantı değil olması gerektiği gibi olmuş şeyler olarak değerlendirmek mümkündür diyor. Ve böyle hayatın akışının doğal bir parçası olarak görmek. Yani evet, ben bunu anlıyorum ama bir yandan da bu tesadüflerin çok enteresan da bir şeyi var. Yani anlam yüklememek belki, yani şöyle bir yere kadar anlam yüklememek gerekiyor. Yani bir doz, bir sınırı var onun, farkındayım. Bir süre sonra hayatı tesadüfsüz yaşayamaz hale geliyorsunuz. Her şeyin bir anlamı olması gerektiğine dair bir saplantıya dönüşüyor ve hayatın özünü kaçırıyor insan. Özellikle böyle işte bir takım, nasıl diyeyim, spiritüel dünyalara çok dalınca mesela bu tesadüflere çok takılınıyor. Ama ben spiritüelden bilimsel bir tarafa geleyim. Bence en enteresan şeylerden biri kuantum. Kuantum mekaniğinin en temel meselesi parçacıkların en küçük, en en küçük parçacığın hareketinin ne dair bir açıklama yapılamıyor olması. Belirli bir noktadan sonra parçacık tamamen tesadüfi hareket ediyor. Yani bilim kadar böyle keskinliğe aç bir dünyada bu bana çok enteresan geliyor. Yani aslında bu fiziksel dünyanın en temel seviyesinde bile aslında bir tür tesadüf var. Yani bir parçacığın neye göre, hangi hızla, ne yöne gideceğini biz bilmiyoruz. Dolayısıyla yani hayatın özünde bile tesadüf yatıyor, onu söylemek istiyorum. Evet, sanırım buradan siz bir yere bağlayabilirsiniz. <laughs> Acayip dağıttım.
Evet. <laughs> Hayatın özünde kesin tesadüf yatıyor. Bir kere zaten işte o iki spermle yumurtanın döllenmesi yani tamamen aslında tesadüfi bir şey. Oradan seçilen ve onun sonucunda ortaya çıkan insan, birey. Gerçekten evet, tesadüfler üzerine yaşıyoruz. Ama bir de tabii şöyle bir şey var. Confirmation bias diye bir şey var biliyorsunuz. Onaylama yanlılığı. Yani tesadüfleri Genelde şöyle yorumluyoruz. Yani inandığımız düşünceleri destekler biçimde yorumlama eğilimimiz var bizim insanlar olarak. Aşık olmak istiyorsanız çok basit aslında, yani o hani bazen şey deriz ya işte enerjin onu çağırıyor. Aslında evet, tamamen yani orada bir tesadüfler silsilesi görmekle alakalı. Sevdiğiniz, belki birlikte dinlediğiniz bir şarkıyı duyar bulursunuz kendinizi. İşte birlikte okuduğunuz bir kitabı görür bulursunuz. Yani normalde bunlar böyle hayatımızın içinde ve karşımıza belki sıkça çıkan şeyler. Ama bunu böyle bir şeye inanmak istediğimizde aslında belki de inandığımızda değil, belki de oraya gitmesini istediğimizde ya da olmasını istediğimiz şeylerde zihnimiz bunu hep böyle yorumlama ve onaylama eğiliminde oluyor. O yüzden de böyle tesadüflerin aslında birazcık böyle büyük yaşandığı dönemler genelde buralara denk geliyor. Ki beynimizde de zaten yani rastgele olaylarda bir anlam arama çabası var her zaman. İnsanın oradaki o yani varoluşundaki anlam arama çabası, yani Sartre'a dönersek, işte Camus'ya dönersek o hayatın anlamsızlığını bir şekilde nasıl anlam bulacağız? Tesadüfler biraz böyle hem bunun bir tezahürü gibi, yani buradaki orada bir o anlamsız şeylerin biraz buluşması gibi, ama bir taraftan da o anlamsız şeylerden bir anlam çıkarma arayışı. O yüzden o hani insanın kontrol edemediği hayatında, ki yani senin de az önce işte kuantum örneğinde verdiğin gibi, yani en temel parçacığa bile döndüğümüzde orada bir kontrol edilemeyen ve aslında bilinemeyen bir durum var ki bütün hayatımıza baktığımda aslında ne kadar böyle kontrol delisi olsak da hayatımızda çok az şeyi aslında kontrol edebiliyoruz. Yani insanlar, yani en güçlü insan da olsanız hayatınızda çok az şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Sizin dışınızda akan bir sürü şey var. O yüzden de böyle bunun içerisinde tabii tesadüfler böyle minik anlam kırıntıları gibi birazcık. O yüzden belki bu kadar çok seviyoruz, bu kadar çok tutunuyoruz. Edebiyatın, sinemanın bu kadar fazla konusu olabiliyor. Çünkü böyle bir karşılaşmanın hayatınızın yönünü değiştirebilme ihtimali çok büyük ve yepyeni bir hikayeye sebep olabilir. Hani şey var ya işte böyle biri gelir, işte yabancı biri <laughs> gelir ve hikaye orada başlar. Tam olarak öyle yani. Oradaki bir karşılaşma, eğer kaderci değilseniz, belki hani kadere çok bağlıysanız ve çok inanıyorsanız zaten belki hani her şeyi zaten olacak olan olarak yorumluyor olabilirsiniz ama biraz daha hani oradan daha uzak bir şeyde yaklaşıyorsanız zannediyorum ki böyle o aslında bize olasılıkların kapısı gibi biraz da, yani olabilecek her şeyin kapısı gibi tesadüfler.
Çok aydınlandım sizi dinlerken Tuğçe Hanım. Gerçekten önce zaten kontrol delisi dediğiniz anda hemen bir üstüme alındım. Ah, benle ilgili bir şey söylüyor herhalde diye. Çok ilginç bir şey. Yani ben gerçekten çok her şeyi kontrol etme heveslisi bir insanım. Ve aslında tesadüflere yer bırakmayacak şekilde yaşıyorum. Yani tesadüfi şekilde gelişmeyecek kadar olayların akışını yönetmeye çalışıyorum ve büyük ölçüde de yapıyorum. Belki de bu yüzden tesadüfleri bu kadar seviyorumdur. Yani bunca kontrolcülüğüme rağmen bir şey beklediğimin dışında gelişiyor demektir. Tesadüf o demek ve o da bana burada bir anlam var herhalde duygusu veriyor olabilir. Beni bir terapi seansından kurtarmış olabilirsiniz bu aydınlatmayı yaşatarak. Öncelikle teşekkürler.
Buradan da şeye gelmek istiyorum. İki tane kavram var aslında bu eksende konuşabileceğimiz. Biri tabii ki tevafuk. Çok kullanılan bir şey, tesadüf değil tevafuk diye. Tevafuk aslında Arapça kökenli, yine uyuşma, denk gelme, rastlaşma anlamlarına geliyor. Ama tesadüften farkı rastlantısal olmanın ötesinde bir uyuma ve düzene işaret etmesi. Aslında anlamlı tesadüf dediğimiz şeyin adı tevafuk. Onun bir karşılığı var. Ki mesela İngilizce'de baktım böyle bir sözcük yok. Harmonious coincidence diyorlar mesela. Uyumlu rastlantı, uyumlu tesadüf gibi. Ya da divine alignment diyorlar, ilahi hizalanma. Çünkü tevafukta gerçekten aslında böyle bir İslam felsefesinden neşet etmiş bir kavram bu. Ve olayların ilahi bir plan çerçevesinde anlamlı bir şekilde kesişmesi olarak değerlendiriliyor. Ama bir taraftan da mesela işte bir kitap okurken tam o sırada yaşadığın bir olayın kitapta da geçmesi veya uzun zamandır aklında olan biriyle, sürekli düşündüğün biriyle bir yerde karşılaşman yıllar sonra, bunlar böyle tevafuk olarak nitelendirilen ve işte bir tür büyük gücün, ilahi bir gücün eliyle gerçekleştiğine inanılan şeyler. Biz çok kullanıyoruz bu kavramı ama illaki ilahi bir taraftan da kullanmıyoruz.
Hı hı. Jung'un biliyorsun buna şey eş zamanlılık geliyorsun galiba.
Onu diyecektim. İki kavram dediğim oydu.
Hı hı.
İstiyorsan onu da sen anlat. Bu podcast'in rasyonel yüzü olarak batıdaki karşılığını da sen anlatabilirsin.
Hemen.
Yani iki kavram Jung'un aynen senkronisite diye geçen.
Hemen falan. Evet.
Buyurun.
Yani nedensel olarak aslında birbirine bağlı olmayan ama çakışan olayların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan şeyler diyor. Yani evrende her şey neden sonuç ilişkisiyle açıklanamaz ama zamansal olarak denk gelirler ve buradan da bir derin bir anlam çıkabilir. Şey gibi günlük hayattaki karşına bakarsak işte tam birini düşünürken o kişinin seni araması ya da bir kitabı çok aklından geçirirken ertesi gün bir anda kitapçıda onun karşına çıkması gibi bir şey. Hatta danışan yani Jung'un böyle çok klasik bir örneği var bununla ilgili. <laughs> Yani işte bir danışan rüyasında bir bok böceği <laughs> gördüğünü anlatıyor ve o anda camdan içeri gerçekten bir bok böceği giriyor gibi bir şey. Günlük hayatımızda da aslında sıkça rastladığımız bir şey bu gerçekten.
Evet, gayet güzel anlattınız. Telepati hissi de aslında bunun bir alt türü gibi. Yani senkronisiteyle Jung'un açıkladığı türde bir şey. Fakat bana ilginç gelen şey, ama İslam felsefesi gibi bir işte çok daha ilahi bir kuvvete bunu atfeden bir şey. Ama işte Jung gibi son derece batılı, rasyonel bir zihnin bu konu üzerine düşünmesi gibi. Sonuçta iki zıt kutup diyeceğim, Batı ve Doğu, bunun üzerine akıl yürütmüş, farklı biçimlerde açıklamış. Çünkü tesadüfler vardır. Tesadüfleri <laughs> savunacağız buradan slogan atmaya geçiyor. Çünkü bu insanın hakikaten ihtiyaç duyduğu bir şey gerçekten. Bir kere hepimiz bir şekilde hikaye arıyoruz. Bütün olayları bir şekilde bir hikaye biçiminde oturtmaya, kendimize anlatmaya çalışıyoruz. Hikayelere çok ihtiyaç duyuyoruz ve tesadüfler hikayelerin vazgeçilmezi. Tabii dozunda kullanıldığında, edebiyatta çok aşırı mesela yani bir kitabın içinde çok fazla tesadüf olmamalı diye düşünüyorum. Aksi halde inandırıcılığını yitiriyor. Orada bir denge var. Ama tabii ki ya burada bu pasajı okumam lazım. Tesadüfler üzerine konuştuğumuz bu bölümde neredeyse 20 dakikadır Hiç Milan Kundera dememiş olmamdan ötürü bir plaketi hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği, kendisinin büyük kitabı, tamamen bu mesele üzerine odaklanan. Ama bu uzun pasajı okuyacağım. Orada Teresa ile Thomas'ın, baş kahramanlarımızın hikayesine dair. Teresa çok böyle tesadüfler üzerinden hikayeyi anlatmaya hevesli biri. Rastlantı bu ya, 7 yıl önce Teresa'nın yaşadığı kentin hastanesinde çetin bir nörolojik vaka görülmüştü. Prag'da Thomas'ın çalıştığı hastanedeki baş cerrahı konsültasyona çağırmışlardı. Ama rastlantı bu ya, Thomas'ın çalıştığı hastanedeki baş cerrah siyatik ağrıları çekiyordu. Kıpırdayamadığı için yerine Thomas'ı gönderdi taşradaki hastaneye. Kasabada birkaç otel vardı ama rastlantı bu ya, Thomas'a Teresa'nın çalıştığı otelde oda ayırdılar. Rastlantı bu ya, treni kalkmadan önce otelin lokantasında oyalanacak kadar boş zaman buldu Thomas. Rastlantı bu ya, o gün servis sırası Teresa'daydı ve gene rastlantı bu ya, Thomas'ın masasına Teresa bakıyordu. Sanki kendisinin pek niyeti yoktu da Thomas'ı Teresa'ya doğru iten bu altı rastlantısal olay olmuştu. Sonra da işte biraz daha anlatıp 7 yıl önce baş cerrahın siyatik ağrıları tutmamış olsa bugün varlığından söz edilmeyecek bir aşk bu diye tamamlıyordu. Yani bir yanıyla bu tabii ki aşırı anlam yüklemek ve her şeye rastlantısal bir perspektiften bakmak. Ama bir yandan da öyle bir baş cerrahın siyatik ağrısı tuttuğu için o iki insan tanışabiliyorlar. Buradan tabii ki işte kelebek etkisi falan gibi makro yerlere gidebiliyor konu. Bu da biraz fazla, yani bir yandan da buna bir anlam yüklemek fazla. Çünkü dünyanın çalışma yöntemi bu. Gerçekten yani benim şu anda konuşurken su bardağımı alıp buraya koymamın bir etkisi olabilir. Dünya böyle bir yer ve buna çok mana yüklememek gerekiyor. Özellikle de bu işaret, yani tesadüften doğan bu bir işaret. Evet, belki de çok kötü bir işarettir ama yani bir de öyle bakmak lazım. Hani bunu yapmaman gerektiğine dair bir işaret de olabilir. Biz biraz aslında tesadüfleri kendimize anlatmak istediğimiz hikayeyi, içinde bulunmak istediğimiz hikayeyi süslemek için kullanıyoruz. Ama buna da ihtiyacımız var. Dolayısıyla ne yaptığımızın farkında olarak tesadüflere tutunmayı sürdürebiliriz bence.
Bence de. Size katılıyorum Eylül Hanım. Bir çatışmayla başlayan bölümümüzün <laughs> sonunda ortak bir duyguda buluştuk.
Muhteşem bir mutabakat.
Evet, yani kesinlikle öyle. Tesadüfleri kullanabiliriz de canım ara ara, yani insanın buna ihtiyacı var. Dediğin gibi bazen o yön değişikliğine ihtiyacı var. Bazen bunu hikayeleştirmeye ihtiyacı var. Ben filmlerime geçiyorum o zaman artık. Güzel bir yerdeyiz diye düşünüyorum. Sizin için de uygunsa Eylül Hanım.
Yani hazır mutabakata varmışken yeni bir gerilimi bu bölüm kaldırmaz diyorsunuz.
Aynen. Kesinlikle öyle oldu. Kesinlikle öyle oldu.
Notlarıma bakıyorum, başka aktarmak istediğim kıymetli bilgiler var mı diye.
Kıymetli.
Bugün çok da aynı zamanda tevazu fışkırıyor hepimizden. Yok sanıyorum ya, büyük ölçüde toparladığımızı düşünüyorum. Buyurunuz, duyalım filmlerinizi.
Peki efendim.
Şimdi ilk filmi Sliding Doors, Peter Howitt'in filmiydi bu. Ki böyle sinemada çok olur işte böyle kaçırılan bir tren <laughs> ve hikayeler başlar ya da işte yanlış binilen bir, genelde trende geçer bu hadiseler. <laughs> Yani düşünüyorum böyle otobüs, gemi falan değildir o, genelde trendir. Yani romantik, daha romantik bir taşıt olarak sanırım karşılığı var. Burada da iki paralel evreni doğuruyor ve aslında bir rastlantıların sonucunda neler olabildiğine dair iki paralel evrende geçen olayları izliyoruz. Kieślowski'nin Kör Talihini koydum. Aslında bu da biraz böyle benzer bir şey. Orada da böyle bir işte hep böyle bir tren üzerinden anlatılıyor. İşte treni yakalasaydım, treni kaçırsaydım, biraz daha geç gelseydim gibi böyle farklı nedenler nasıl sonuçlar doğurur aslında gibi bir şey var. Yani orada bir tesadüfler üzerine nasıl hayatımızı değiştirebileceğine dair tesadüflerin bir iyi bir anlatı. Tabii ki bir Kieślowski filmi ki Kieślowski deyince bence aslında bütün filmlerinde tesadüflerin çok fazla yeri var. Yani şeyi çok fazla sorgulayan bir yönetmen biliyorsunuz. Yani hem kaderi çok fazla sorguluyor hem insanın kendi kararlarını eline almasını ve bu noktada da aslında tabii ki tesadüfleri çok fazla sorguluyor. Yani bütün filmlerinde yani hatta paralel hayatlar üzerine koskoca bir Veronique'in ikili yaşamını oraya koyabiliriz mesela. Yani bunu da buraya dahil edebiliriz hatta. Bir diğer filmim Jean-Pierre Jeunet'in yani Amelie'sini buraya koymak istedim. Yani böyle bir çok tatlı bir film. Ne yazık ki böyle çok büyük bir klişeye dönüştü ama bu onun bence tatlılığını elinden almıyor. Bu da böyle küçük tesadüflerle örülü bir hayatın aslında başkasının hayatını nasıl değiştirebileceğine dair bir film. Yani orada küçük tesadüfleri Amelie'nin nasıl başka birinin hayatını nasıl etkiliyor onu görüyoruz orada. Bir de Tom Tykwer'ın Koş Lola Koş'unu koydum. Run Lola Run. O da aynı olay aslında küçük rastlantılarla nasıl farklı sonuçlara yol açar. Bunu anlatıyordu efendim bize. Filmlerin bu kadar. Çok film var tesadüf konusunda ama bu kadar. <laughs>
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de var olmanın dayanılmaz hafifliğinden bir cümle okumak istiyorum kitap faslına gelmeden. Çünkü tabii ki ilk kitabım Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği. Orada şöyle bir cümle vardı. Rastlantıların sadece rastlantıların söyleyecek sözü vardır bize. Gereklilikten doğan, olmasını beklediğimiz, gün be gün yinelenen her şey dilsizdir. Sadece rastlantı bir şey söyler bize. Ya da keza yine aynı kitaptan bir olay kendisini hazırlayan rastlantıların sayısı oranında önemli, anlamlı ve dikkate değer değil midir? Yani evet, bunlara tutunuyoruz gerçekten. Evet, kitaplarım ilki tabii ki Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği. Bu kitabı 3 bölümde bir şekilde <laughs> söylüyorum galiba ama bu bölümün tam kitabı. Bir diğeri Julian Barnes'ın Bir Son Duygusu. Burada da böyle geçmişte yaşanan küçük bir tesadüf yıllar sonra büyük bir gerçeğin ortaya çıkmasına yol açıyor ve işte zaten bu hatıralar, rastlantılar, kaderin doğası falan Julian Barnes'ın üzerine akıl yürütmeyi sevdiği şeyler.
Bir diğeri de Borges'in Ficciones'i. Bu bir öykü derlemesi ama Borges zaten yani sürekli olarak alternatif gerçeklikler ve olasılıklar dünyasında gezdiği için özellikle mesela Yolları Çatallanan Bahçe bu kitaptaki kendisinin en kült öykülerinden biridir. Bence burada anılabilir. Bir de Haum Cabri'nin çok sevdiğim kitabı İtiraf Ediyorum'u koymak istedim. O da böyle bir büyük hikayeyi türlü tesadüfler üzerinden müthiş örüyor. İyiliğe, kötülüğe, güzelliğe, her şeye dair bir anlatı aslında. O da burada bulunsun dedim. Evet, o halde bu bölümü böylelikle toparlayabiliriz. Tuğçe Hanım, öncelikle Vitruta'ya teşekkürlerimizi tekrar sunalım. Bu podcast'ta sundukları destekten ötürü. Bir de bu podcast'in romantizm dozunu az bulduğunuzu söylediğiniz için romantik bir cümleyle, üstelik de doğum günümün bana verdiği yetkiye dayanarak bitirmek istiyorum. Hayatta bizim tanışmamızı sağlayan tesadüflere de müteşekkirim. Yani 30'umdan sonra bu kadar yakın bir arkadaş edineceğimi hiç düşünmüyordum. Ama gerçekten çok saçma tesadüfler oldu ve biz birbirimizi bulduk. Ne kadar güzel oldu. Tesadüfler güzeller, bu tür olanları. Size çok teşekkürler ve dinleyicilerimize de. Ve gözyaşları sel olmadan müsaadenizi istiyorum <laughs> ve herkese iyi hafta sonları diliyorum.
<laughs> Lütfen. İyi hafta sonları herkese, teşekkür ederiz.
Vitruta, Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey Podcast'i sundu.